Sevgili yengeç burçları, aklınızdaki kişiyle bu haftanın enerjilerinde sizleri neler bekliyor? Bakalım bakalım neymiş enerjiler. Duygular şelale arkadaşlar. Şimdi aranızdaki bağlantı öyle rastgele bir bağlantı değil gibi. Karşınıza çıkan, aynı zamanda sizin bazı sınanmalardan geçebileceğiniz bir bağlantı gibi görünüyor. Bu kişiyle olan durumlarda sizler biraz daha bir şeyler olsun diye adım atacak, kendinizi tutamayacak olabilirsiniz. Karşınızdaki kişi de aslında duygusal tatminiyet istiyor, duygusal doyum istiyor ama ondan daha çok anlaşılmak istiyor diyebilirim. Yani sizin onun belki yaptıkları, belki yapamadıklarına dair bazı anlayışlar göstermenizi bekleyen bir insan olabilir karşınızdaki kişi. Aranızdaki bağlantının biraz zamana bırakılması gereken bir bağlantı var gibi görünüyor. O halde şifayla gelsin.